Merhaba, TEGEP Eğitim ve Gelişim Derneği'nin podcast kanalı TEGEP'in Sesini dinliyorsunuz. Eğitim ve gelişim dünyasına dair her şey ve pek çok ses bu kanalda dinleyenlerini bekliyor. Şimdi sesi biraz daha açın çünkü yeni bölüm başlıyor.
TEGEP'in Sesi Podcast serisinin yeni bölümünde ben Merve. Herkese selamlar. Bugün odağımız yapay zeka ve bu alanda yoğun çalışmaları olan bir konuğumuz var. Altay Can Erkoç. Sevgili Altay, hoş geldin.
Hoş bulduk Merve. Selamlar.
Altay, V-Risetech firması bünyesinde son yıllarda yapay zeka alanında ürün geliştirme tarafında görev alan bir endüstri mühendisi. Kendisi hem yurt içi hem yurt dışı birçok projede doğrudan rol alan birisi. Bugün sohbetimizde hem bu deneyimleri üzerine hem de bu alanın eğitim gelişim, eğitim teknolojileri dikeyinde detaylandırmak üzerine bir sohbet için bir aradayız. Bugün üretken yapay zeka alanında sentetik medya kavramını merkeze alarak birçok konuyu farklı açıdan irdelemeye çalışacağız. Ben eğitim teknolojileri ve teknoloji tarafından, Altay ise daha teknik ve global taraftan takip ettiği bilgileri sizlerle paylaşacağız. İlk konu başlığımız üretken yapay zeka araçlarının verimlilik noktasında yarattığı ana katma değer odaklı olacak. Geliştirilen teknolojilerin hangi alanlarda verimliliği yakaladığını gün yüzüne çıkarıyor olacağız. Altay, burada sana hemen ilk sorumu yöneltmek istiyorum izninle. Üretken yapay zeka araçları ile birlikte yaratılan ana değerler sence neler? Önce bunu bir konuşalım.
Elbette. Bence yaratılan ana değerleri zaman, maliyet ve hız üçgeni gibi ele alabiliriz. Sebebi ise yapay zeka araçlarıyla beraber çok hızlı işlemleri, aslına bakarsanız geleneksel yollarla uzun süren işlemleri hızlı bir şekilde yapabilir hale geldik. Bununla birlikte de bu tüm bu ürünler aslına bakarsanız geleneksel yollara göre çok daha ucuz görünüyor. Bu da beraberinde ana katma değer önerisini bu üçgene oturtabileceğimizi gösteriyor. Bu sebeple genel kıstasta ilk etapta ana değerleri zaman, maliyet ve hız kategorilendirmesiyle ele, ele alabiliriz diye düşünüyorum.
Peki Altay, eğitim teknolojileri tarafında bizi bu açıdan neler bekliyor?
Eğitim teknolojileri noktasında içeriğin çok önemli olduğunu biliyorum. Yapay zeka uygulamalarının aslına bakarsanız ilk çıkış noktası ve hayatımıza ilk dokunduğu noktanın da içerik olduğunu söyleyebilirim. Önce yazılı, sonra sesli, sonra video gibi birçok alanda farklı farklı aslına bakarsanız dikeylerle kolaylaştırılan ve hızlanan süreçleri iş akışlarımıza dahil etmiş vaziyetteyiz. Eğitim teknolojileri kıstasında da bir içeriğin haftalar süren içerik üretim süreci yerine günler veya dakikalar içerisinde içeriğin hızlı bir şekilde canlıya çıkması mümkün. Bu noktada aslına bakarsanız artık yapay zeka araçlarının sizin yaratıcılık kıstasınızda ne kadar değer kazanabildiği bir hayli bir hayli önemli hale geleceğini düşünüyorum.
Tam bu noktada sevgili Altay, e, Podcast serimizde sevgili Emre Yılmaz ile yaptığımız bölümü, e, ben dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Eğer henüz dinlememiş olan varsa mutlaka, e, Emre Yılmaz'la gerçekleştirdiğimiz podcast serisinde, e, bölümünde dinlemelerini tavsiye ediyorum. Orada da bu içerikle alakalı Emre Bey'in çok güzel faydalı paylaşımları, yönlendirmeleri olmuştu bizlere. Sentetik medya tabiri üzerinde biraz duralım istiyorum Altay, e, senin de izin olursa. Bu tabire aşinayız ama, e, ne anlama geliyor, e, bize nasıl bir değer sunuyor? E, sentetik kelimesi biraz sanki itici ve soğuk geliyor ama aslında, e, bizi nasıl bir sürpriz bekliyor burada? Bunu biraz daha açalım mı, ne dersin?
Elbette. Aslında söylediğiniz gibi birçok isim için sentetik kavramı bilindik ama ne anlama gelin, geldiği noktasında ise çok yanıt bulamayan bir kavram. Sentetik medya kavramına geldiğimizde ise ana olarak yazı, ses, video gibi aslına bakarsanız yapay zeka tarafından üretilen içeriklerinin tamamına verilen bir isim gibi düşünebilirsiniz. Oldukça geniş konu başlıklarını kapsıyor ancak bu kapsamda kullanılan, geliştirilen ve halihazırda geliştirilmeye devam edilen ürünlerle beraber özellikle son üç yıldır globalde oldukça popüler bir hale gelmiş vaziyette.
Peki bu kavramı eğitim ve insan kaynakları departmanları için aslında, e, ne anlam ifade ediyor? Bize nasıl faydalar sağlar? Bu kısmı biraz detaylandıralım mı? Ne dersin?
Elbette süper olur. Eğitim teknolojileri özelinde ele aldığımızda aslına bakarsanız avatar tabanlı uygulamalar, ses klonlama teknolojileri, görsel ve, ve görsel ve video üretimi gibi birçok noktada sentetik medya uygulamaları kullanılıyor ve kullanılmaya da devam ediliyor. Bu noktada belki de en spesifik olarak bilinen kısım ses klonlama teknolojileri, görsel üretimi gibi görünüyor. Ancak bir, taban, bir taraftan da global taraftan avatar tabanlı teknolojiler bir hayli popülerleşmeye başladı. Belki görmüşsünüzdür, yabancı markalar dijital pazarlama çalışmalarında veya yurt içinde bazı markalar dijital pazarlama tarafında virtual influencer dediğimiz kavramları oluşturuyor. Bu influencerlarla beraber video içerik üretebilirken aslına bakarsanız artık sohbet de edebilir hale geliyorsunuz. Günün sonunda az önce de söylediğimiz gibi yazı, metin, ses ve video gibi devasa bir çember sürekli kendini besliyor ve eğitim teknolojileri departmanının ihtiyaç duyduğu birçok noktada iş akışlarını çok hızlı bir şekilde aslına bakarsanız verimli hale getirebiliyor.
Video prodüksiyon süreçlerinin ne kadar zorlu olduğunu biz aslında, e, Türkiye'de eğitim teknolojileri alanındaki birçok arkadaşım da benimle aynı, e, zorluğu paylaşıyordur diye düşünüyorum. Çünkü içeriği yönetiyorsunuz, prodüksiyonu yönetiyorsunuz, e, bir içeriği oluşturduktan sonra onun üretim aşamasını yönetiyorsunuz. E, her ne kadar kimi zaman, e, kendi ekibinizde çalışsanız da, kimi zaman tedarikçileriniz olsa da uçtan uca e, zorlu, zaman açısından da maliyetli bir konu bu. E, dolayısıyla bu tarz bir, e, ürün çok fazla ilgimizi çekiyor elbette ki. Ee, ilk etapta video alanını biraz daha detaylandırmak istiyorum aslında seninle burada. Geliştirilen bu teknolojilerin, e, video alanına ilişkin çözümleri tam olarak nasıl? Bu konuyu biraz daha detaylandıralım mı? Yani burada dinleyicilerimize de kafalarında daha net, somut bir, e, tablo olması açısından onlar bunu nasıl kullanabilirler? Hangi aşamadan başlayabilirler? Bunu biraz daha detaylandıralım istiyorum.
Elbette herkesin çok hızlı bir şekilde aklında canlandırabilmesi için video tarafında daha geçtiğimiz günlerde OpenAI tarafından sunulan yeni bir path aslına bakarsanız gündemi oldukça meşgul etti. Ne kadar kaliteli video içerikleri üretebileceğimiz artık bizim hayal gücümüze kaldı ve prompta kadar indirgendi. Avatar tarafını ele alırsam, avatar tarafını ele alma sebebim ise şu. Günün sonunda şirketler aslına bakarsanız bir eğitim içeriği veyahut herhangi bir duyuru içeriğinde bir insana ihtiyaç duyuyor. Bu noktada avatar ihtiyacı dediğimiz aslına bakarsanız bir gereksinim doğuyor. İlk etapta bu kısmı detaylandıracak olursam avatar teknolojileri noktasında iki boyutlu ve üç boyutlu olarak ele alabiliriz. Halihazırda dijital pazarlamada veya Inst- Instagram'da bile gezerken şeyleri görmüşsünüzdür. Konuşan fotoğraflar. Fotoğraf yüklüyorsunuz ve bir ses veriyorsunuz. Artık o fotoğraf dudakları hareket eden bir videoya dönüşüyor. Bu noktada özellikle yurt dışı pazarında çok hızlı bir şekilde ölçeklenen farklı farklı teknoloji girişimleri bulunuyor. Bu girişimlerin ürünlerini ise eğitim teknolojileri tarafında firmalar şu şekilde kullanıyor. Bir avatar seçiyorlar veya bir avat- avatarlarını oluşturuyorlar. Bir aslına bakarsanız web tabanlı bir uygulamaya girip halihazırda hazırladıkları içeriklerini, yani geleneksel yolda as- aslına bakarsanız klasik bir şekilde hazırlanan içeriği bu sisteme yükleyip bir M P dört çıktısı alarak süreci yönetiyorlar. Peki bu süreç kuruma ne gibi bir katma değer yaratıyor derseniz, az önce sizin de söylediğiniz video içerik üretimi esnasındaki tüm prodüksiyon süreçlerini ortadan kaldırıyor. Çok hızlı bir şekilde dakikalar içerisinde video içerik hazırlanıyor ve iş akışı hızlanmış oluyor. Üç boyutlu tarafa geldiğimizde ise, üç boyutlu tarafa gelmemin en büyük sebebi ise şu. İki boyutlu dediğimiz konuşan fotoğraflar özelindeki uygulamalarda yaratıcılığınızı maalesef kolaylıkla yansıtamıyorsunuz. Beden diline müdahale edemiyorsunuz. Örnek veriyorum, sadece metni yine giriyorsunuz. Evet, ancak günün sonunda A I modülü tarafından size dayatılan çerçevede video içeriğiniz oluşturulmuş oluyor. Üç boyutlu tarafa geldiğimizde Ar Ge çalışmaları halihazırda globalde devam ediyor. Biz de aslına bakarsanız kendi ekibimle beraber full dedike bu alana hitap ediyoruz. Bu işin üç boyutlu tarafına geldiğimizde artık şunu hayal edin. Yine bir avatar var, yine bir metin giriyorsunuz. Ancak artık bu avatarın beden dilinden tutun mimiklerine, mimiklerinden tutun sanal stüdyodaki kamera hareketlerine kadar müdahale edebileceğiniz bir platformdan bahsediyorum. Bu üç boyutlu pla- platformla beraber de artık kurumlar kurumsal kimliklerini, eğitim teknolojileri tarafında kullanılacak içeriklerin aslına bakarsanız sinematik hikayesine kolaylıkla müdahale edebilir hale geliyor. Bu da günün sonunda üretilen video içeriğin belki de bir bir yapay zeka modülü tarafından değil de oturulup aslına bakarsanız bir gerçek bir prodüksiyon içerisinde alınmış hissiyatını doğuruyor.
Bu anlattıkların inanılmaz, harika. Ee, peki biz bu video içerikleri ses ve metin kısmında nasıl, e, destekleyebilir hale geleceğiz?
Sizin de söylediğiniz gibi video içeriği üretmek için o altyapının ve içerik kısmının hazır olması yetmiyor. Günün sonunda bir metin hazırlanması ve bu metnin seslendirilmesi kıstasları geliyor. Halihazırda da az önce söylediğimiz video içerik üretim araçları sürekli şu motto ile yola çıkıyor. Kamerasız, stüdyosuz ve işçilik maliyeti olmaksızın video içerik üretimi. Peki bu noktada mikrofondan nasıl kurtuluyor, kurtuluyoruz sorusunun ise cevabı az önce söylediğimiz yapay zeka tarafındaki ses teknolojileri. Çok basit ses inputlarınızı vererek sesinizi klonlayabileceğiniz ve bu sesinizi gerçek zamanlı bir mikrofona ihtiyaç duymadan seslendirebileceğiniz birçok altyapı bulunuyor. Bu altyapı ile beraber aslına bakarsanız oluşturduğunuz metinleri seslendirip bu ses aldığınız M P üç dosyalarını ise video içerik platformlarında destekleyerek video içeriğe dönüştürebileceğiniz bir senaryoyu çok kısa bir şekilde yapabiliriz. Metin kısmına geldiğimizde ise belki de hepimizin bir ya hepimiz demesem bile birçoğumuzun aşina olduğu ChatGPT gibi basit L L M'ler üzerinden veya basit derken hepimizin halihazırda bildiğinden kastım. Bu noktada o L L M'ler üzerinden metinler üretip bu metinleri daha sonrasında insani yaratıcılığınızla veya kurumsal kimlik yapılandırmanızla üzerinde değişimler yapıp daha sonra seslendirip de süreci yönetebilirsiniz. Zaten günün sonunda az önce de söylediğimiz video içerik üretim platformları arka tarafta sesi, metni ve birçok aracı bir orkestra gibi yönetiyor. Siz oraya bir içerik yazdığınızda o içerik seslendiriliyor ve günün sonunda size sesli bir video içerik olarak veriliyor. Bu yüzden az önce de söylediğimiz gibi sentetik medya kavramını bir bütün olarak aslına bakarsanız bir tekerlek olarak ele alabiliriz.
Peki bir tek burada sanırım görüntüye değinmedik. E, tüm süreçlerden bahsettin. E, görsel taraftaki çözümler, biz eğitim ve gelişim profesyonelleri olarak ne gibi dertlerimize derman olacak?
Elbette görsel tarafta ise aslına bakarsanız biraz önce söylediğimiz teknolojiler arka planda dönen görseller olsun veya gündelik hayatta bir post çıkarken bile çok ihtiyaç duyduğumuz bir nokta. Bu noktada Midjourney, DALL-E serisi veya iki, üç gibi çok farklı versiyonlar da bulunuyor. En büyük sorunları belki de halihazırda kurumsal tarafa yeterince hizmet edememeleri olarak görünüyor. Ancak önümüzdeki süreçte yapılan geliştirmeler, araya yazılan fine-tuning paneller gibi birçok farklı opsiyonla beraber bu kıstas da aşılabiliyor. Günün sonunda aslına bakarsanız hepimizin geleneksel yollardan yaptığı belki de Adobe üzerinden ve harici görsel içerik üretim araçları kullanılarak üretilen görseller yerine bu platformları kullanabiliyoruz. Veyahut bu platformları kullanarak elde ettiğimiz görselleri az önce söylediğim geleneksel yöntemlerle harmanlayarak insani yaratıcılığın katma değerini ortaya çıkartabiliyoruz.
Bana göre ama şöyle bir durum var. Teknoloji şu anda, e, görsel açıdan, görsel üretim araçları açısından kurumsalda en azından biz bu durumu yaşıyoruz. İstediğimiz seviyede değil, yani üretilen çıktıya mutlaka müdahale etmemiz, manuel müdahale etmemiz, onu tekrar bizim kendi istediğimiz kurumsal çizgiye taşıma noktasında biraz daha gidecek yolu var sanki, ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum Merve. Biz dahil ürettiğimiz görseli bir post çıkarken eğer direkt kullanabiliyoruz ama kurumsal tarafta müdahale edilmesine ihtiyaç duyduğunu ben de düşünüyorum.
Peki. Ee, senin de dediğin gibi son dönemde ChatGPT popülerliği zaten ortada. Ama bununla birlikte, e, bir deneyim ortaya çıktı. Ve bu deneyim aslında bize bir conversational learning, e, deneyimi yaşatmaya başladı. Bu tabirin de, bu sistemlerin, bu süreçlerin de gelişimine şahit olduk hep birlikte, oluyoruz. Bu yeni metot iş akışlarımıza nasıl entegre olacak ve çok yakın gelecekte belki de bizi neler bekliyor olacak? Bu kısmı biraz konuşalım istiyorum Altay. Özellikle şunu merak ediyorum. Şimdi çalışan bağlılığı açısından da bakınca neticede yeni bir teknolojiye hakim olup bireysel olarak onu hayatımıza entegre ettiğimizde mutlu oluyoruz, kendimizi motive hissediyoruz. Peki bu kurumsal motivasyona bu nasıl etki edecek? İş akışlarına bu süreçleri, bu ürünleri, teknolojileri entegre eden kurumlar açısından bakıldığında çalışanlar kendilerini nasıl hissedecek Altay?
Soruyu ilk, ilk taraftan ele aldığımızda benim halihazırda çok benzer bir örnekleme oturttuğum Henry Ford örneği bulunuyor. Otomobillerin seri üretim sürecinde herkes şundan çok korkmuştu. Artık otomobil sektöründe iş olmayacak mı? Yerine aslına bakarsanız bu sorunun karşılığı olmayacaktan ziyade şuna evrildi. Dünyada globalde devasa bir otomotiv endüstrisi oluştu. Uzun veya yakın zamanda benzer bir sürecin yapay zeka alanında da olabileceğini öngörüyorum. Ama elbette bunu bize zaman gösterecek. Bu noktada conversational learning kısmına geldiğimizde ise dediğiniz gibi çok farklı dikeyler bulunuyor. Ancak kurumsal tarafta bu dikeylerin hızlı bir şekilde canlıya geçebilmemesi için en büyük sorun güvenlik oluyor. Güvenlik noktasında ise Llama veya Google, Google tarafından sunulan farklı farklı on-prem L L M dediğimiz fine tuning yapılarak devreye alınan L L M'ler halihazırda kullanılabiliyor. Ve bu deneyimi kurumsal hayatta aslına bakarsanız gündelik çalışma ekosistemimize kolaylıkla entegre edebilir hale geliyoruz. Bu noktada ise özellikle değinmek istediğim kısım ise Nvidia. Nvidia'nın bu noktadaki vizyonu ise aslına bakarsanız sizin söylediğiniz, sizin sorunuzun içerisinde de geçen bu teknolojileri kurumsal hayatta da kullanabilmek veya conversational learning kısmını nasıl gündelik hayata entegre etmek noktasında Nvidia bu tarafa çok güzel değiniyor. Çok basit yöntemlerle aslına bakarsanız ekran kartlarıyla fine tuning yapabilme sürecini çok basit bir seviyeye indirgeyebiliyor. Çok yeni duyurulan bu teknolojiyle aslında seçeceğiniz bir L L M path'i, L L M path'inden, L L M path'i dediğimiz kısa ise şu, Large Language Model kısmının ana dosyasını Nvidia programına bağlayarak programa yükleyeceğiniz dokümanlarla basit fine tuning'leri çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yapacağınız bu fine tuning'leri ise, e, bu fine tuning'ler, özür dilerim, sonrasında ortaya çıkan modelleri ise şirket içinde konumlandırarak aslında bakarsanız güvenli bir şekilde çalışanlarınızın kullanımına sunabiliyorsunuz. Bu ise çalışan tarafında bence çok önemli bir şekilde şu motivasyonu sağlıyor. Hepimiz çok fazla dijital kanal-, kanalları kullanıyoruz. LinkedIn'e girdiğimizde binlerce yapay zeka, Generative A I, Generative A I, Gen A I gibi farklı farklı postlar görüyoruz. Ve hep şunu söylüyoruz. Ya biz bu işi buna yaptırabiliriz ama neden kurumsalda hala kendimiz yapıyoruz? Günün sonunda kurumsal tarafa, kurumsal tarafta bu hizmetlerin aslına bakarsanız güvenli hale getirilip çalışanlara sunulmasıyla beraber çalışanlarda şu motivasyonun oluşabileceğine inanıyorum. LinkedIn'de gördüğünüz teknolojiyi bir ay sonra belki de çalışma masanızda erişebilir hale geldiğinizi düşünün. Bence bir şirketin vizyonu için oldukça önemli bir kıstas. Bu noktada şirketler içerisindeki strateji ve inovasyon departmanları bir hayli önem kazanıyor. Globaldeki teknolojiyi görüp biz bunu nasıl güvenli yaparız sorusuna bir yanıt üretip sonrasında da bu süreci tamamlayıp değerli olan yapay zeka araçlarını aslına bakarsanız çalışma ekosistemlerimize nasıl dahil edebileceğimizin sorusuna bir yanıt üretmeleri gerekiyor. Bu yüzden özellikle bu taraftaki inovasyon departmanının her geçen gün değişen bu teknolojide bir hayli önem kazanacağını öngörüyorum.
Evet, ben de sana bu konuda çok katılıyorum, e, Altay. Başta verdiğin örneklerin on-prem ve güvenli bir şekilde kurum içinde çalışabildiğini de biliyorum. E, bu noktada gözettiğimiz en önemli kıstasın verimlilik ve ortaya çıkan değer olduğunu düşünüyorum ben de. E, kendi alanımdan örnek vermek gerekirse geçtiğimiz aylarda bir e, kurumumuzda eğitimimizin mezuniyet töreninde benim dijital ikizim sahnede bana eşlik etti. Ve eğitim sonunda yapılan proje çıktılarında, o mezuniyet törenindeki proje çıktılarında gerçek zamanlı dinleyerek fine tuning yaptığımız L L M'den gelen yanıtlarla e, beslenen görsel bir avatarla bana sahnede klonlanmış sesle eşlik etti. Bu tabii bizim ana projemiz için yaptığımız bir prototip çalışmaydı. Kurum içinde konumlandırılan fiziksel bir alanda şu anda dijital asistanımız yapay zeka desteğiyle çalışanların e, hizmetine sunulmuş durumda. Teknolojik tarafta bu tarz yenilikler yapmak isteyen, gündemi ve güncel ürünleri e, takip etmek isteyenler için tavsiyelerimiz neler olur? E, ben bu konuda da e, biraz senden e, fikir yönlendirme almak istiyorum.
Elbette bu noktada dediğiniz gibi artık belki de iş, işi yapmak hala çok kıymetli ama güncelde, globalde görünen bir işi getirip bu işi hızlı bir şekilde devreye almak da çok kıymetli bir hale geldi. Klasik raporlardan çok tabiri caizse takip edilebileceğini düşünüyorum ama elbette LinkedIn olsun, harici dijital kanallar üzerinden doğru influencer diyebilirsiniz bunu, kanallar diyebilirsiniz. Belki yayın makaleleri gibi farklı farklı kanalları düzenli olarak takip edip bu alanda kendimizi güncel tutmak oldukça hızlı ve efektif görünüyor. Yapay zeka alanında ise ör- e, belki de geliştirici arkadaşlarım çok daha hakimdir ancak Hugging Face olsun, Replicate olsun bu noktadaki modülleri takip etmek belki de uzun vadede spesifik olarak ihtiyaç duyduğumuz alanlara uygun çözümleri bularak hızlı bir şekilde kullanabileceğimiz veya geliştiricisiyle iletişime geçip nasıl buna benzer bir modeli geliştirebileceğimiz sorusuna yanıt bulabileceğimiz alanlar gibi gözüküyor. Bu yüzden bu bahsettiğim kaynakları klasik dijital alandaki kaynaklarla beraber takip etmemiz bu tarafa ilgisi olan bireyler için bence oldukça kıymetli ve yeterli olacaktır. Ancak elbette bu kaynakların da gelişen teknolojiyle beraber gelişmesi bir hayli muhtemel.
Eğitim teknolojileri ve insan kaynakları noktasında yetkinliklerin belirlenmesi noktasında da bir sürecin içerisindeyiz diyebilirim. Peki sen bu noktada gelecekte hangi yetkinliklerin öne çıkacağını düşünüyorsun?
Açıkçası dediğiniz gibi çok dinamik bir sürece dahil olmuş vaziyetteyiz. Bu noktada gelişen teknoloji birçok değişimi beraberinde getiriyor. Benim görüşüm bu noktada sosyal anlamda yaratıcı bir zihne sahip, hızlı öğrenebilen veya öğrenmeyi öğrenme odaklı olan kişilerin bu yetkinlikleriyle fark yaratabileceği yönünde. Çünkü oldukça uzun yıllardır aynı şekilde yaptığımız tekrar eden görevlerimiz yapay zeka araçlarının gelişimi ile beraber belli bir seviyede yapay zeka uygulamalarıyla yapılabilir hale geliyor. Bu araçları kullanarak verimli iş akışları oluşturmak ise yine bizlerin elinden geçiyor. Tam olarak bu noktada hızlı öğrenebilme yeteneğini yaratıcı çözümler ile birleştirebilen bireylerin öne çıkacağını düşünüyorum.
Teşekkürler Altay. Gerçekten belki de öyle. Yaşayıp göreceğiz bakalım. Bir sonuca bağlama ve aslına bakarsan kalıcı bir etki yaratma açısından farklı araçları kişisel olarak kullanacağımız bir senaryoyu bizim için örneklendirebilir misin?
Elbette dediğiniz gibi süper olur. Kısaca bir senaryo oluşturursak yazılı metninizi OpenAI ile, sesinizi Eleven Labs ile, Midjourney üzerinden görsel üreterek, arka plan sesi noktasında Beethoven, avatar noktasında ise bizim SynthMind ürünümüzü veya harici bir çok farklı uygulamayı kullanarak uçtan uca bir üretim gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca belirtmek isterim ki orkestra mantığında bu araçları birleştirerek kullanımımıza sunan birçok farklı uygulamaya da kolaylıkla ulaşabilirsiniz.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Çok teşekkürler Altay. Keyifli bir sohbet oldu. Paylaştığın bilgiler için çok teşekkür ederim. Ayrıca dinleyicilerimize belirtmek isterim. İçeriğimizin ikinci yarısının bir kısmı çıkış cümlelerimize kadar ses klonlama teknolojisiyle üretildi. Teknolojiyi ilk elden içerik akışımızda kullanmak istedik. Katılımın için teşekkürler Altay. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Bildiğim kadarıyla aktarmaya çalıştım. Davetiniz için ayrıyetten çok teşekkür ediyorum Merve. Görüşmek üzere.
Değerli dinleyicimiz, ben Merve tekrar. İçeriğimizin yaklaşık olarak son üç dakikalık kısmının üretimi birer dakikalık ses girdimizi web tabanlı bir uygulamada klonlayarak herhangi bir teknik müdahale olmadan gerçekleştirildi. Bunu zaten yine yapay zeka, e, üretimi olan sesimiz size aktarmıştı. İfadelerimizin netlik değerlerinden vurgulama detaylarına kadar birçok detay oldukça dinamik bir altyapıda. E, girdi olarak kullanılan ses kayıtlarımızın kalitesiyle eşgüdümlü şekilde bu klonlama işlemi gelişen teknolojiyle çok daha kolay erişilebilir hale gelmiş vaziyette. Bu canlı kaydı da gerçekleştirerek belki dinlerken hem yapay zeka ile üretilmiş olan kaydı hem de e, bu son açıklama yaptığımız kısımdaki ses kaydını karşılaştırarak siz de aslında neredeyse hiçbir fark olmadığını bizzat bu podcast içerisinde deneyimlemiş olacaksınız. Bu deneyimi size yaşatmanın önemli olduğunu düşündük. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcast serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
TEGEP'in Sesi'nin bu bölümü sona erdi. Sesimizi çoğaltmak için sen de podcast'imizi paylaş. Daima gelişimin paydaşı ol. Hoşça kal.